Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ebru. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte acı sos turşusu yapacağız. İlk önce sarımsaklarımızın kabuklarını rahat soyabilmek için ılık suya koyuyoruz. Tam domateslerin mevsimi, etli, yumurta domateslerin zamanı gelmişken bu turşuyu da kuralım dedim. Çok lezzetli oluyor. İsterseniz yemeklerinizin yanına, ister sabah kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz. Ben bütün malzemelerimi ilk önce karbonatlı suda beklettim. Sonra güzel bir yıkadım. Ardından da kabuklarına birlikte domateslerimi blenderıma attım ve iyice küçülttüm. Yaklaşık iki kilo domates kullandım. Bütün domateslerim için aynı işlemi yaptım. Hiç kabuklarına falan uğraşmanıza gerek yok. Hepsini birden atın. Bütün vitamini içinde kalsın. Her şeyi bütün detaylarına kadar sizinle paylaşmak istedim ki hiçbir gözden kaçırılan bir şey olmasın istedim. Bu turşu o kadar kolay ki hiçbir zahmet almıyor. Hiçbir e, ekstradan bir kızartma işlemi falan olmuyor. Sade bütün malzemeleri çiğden bu şekilde yapıyoruz ve turşumuzu kuracağız birazdan. Gördüğünüz gibi bir de domateslerin tam zamanı olduğu için rengin güzelliğine bakar mısınız? Ben bu sosun içine kırmızı kapya biber de koyuyorum. Lezzeti daha çok arttırıyor ve o domatesin asidini bir nebze de olsa bastırıyor. Gördüğünüz gibi kapya biberi de rondomuza koydum. Onu da bir güzel çektim. Ve gördüğünüz gibi rengin güzelliği, onu da domateslerimizle birlikte aynı kaba aktaracağız. Ve şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Daha şimdiden bir kıvam almaya başlıyor. Gelelim sarımsaklarımıza. Sarımsaklarımızı bu şekilde ılık suyun içine koyduğumuz için çok rahat kabuklarından da ayrılıyor. Bir büyük diş sarımsak lazımdı. Ben de bir büyük diş olmadığı için ben de iki tane yarım yarım kullandım ve bu şekilde sarımsaklarımı onları da rondoma alıp onda da küçülteceğim. Sosumuzun içine sarımsaklarımızı da koyuyoruz. Ve her malzemeyi koyduktan sonra şöyle bir karıştırmamızda fayda var ki bütün malzeme birbirine güzel bir şekilde harmanlansın istiyoruz. Bu arada sevgili arkadaşlarım, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelelim bir diğer malzememize. Bir demet maydanozu yıkadık ve saplarınla birlikte, çünkü saplarında da ekstra bir vitamin var, onlarınla birlikte blenderımıza koyduk. Maydanozumuzu da sosumuzun içine koyalım ve tekrardan bir karıştırma işleminde hepsini güzel bir harmanlayalım.
Bu karıştırma işlemini tahta kaşıkla yaparsanız çok daha iyi olur. Ben genelde tahta kaşık kullanıyorum çünkü bu tip şeylerde. Şu anki hali bile inanılmaz lezzetli duruyor. Yaklaşık yarım kilo kadar tatlı biberlerim vardı. Onları da doğrayacağım. Ama çok küçük küçük doğramamakta fayda var ki e, yerken hani böyle biberler ağzımıza gelsin istiyoruz. O yüzden onları yok etmemeye çalışıyoruz. Bu arada bazı yerlerde gördüm, biberleri e, yağda bir kızartıyorlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Hiç bozulma gibi şeyler olmuyor ve çok lezzetli oluyor. Size de tavsiyemdir. Ben acı sos turşusu kurduğum için tabii ki de acı biber kullanmadan olmazdı. Ama bu isteğe bağlı. Hani siz istemezsiniz, acı biber yiyemiyorsunuzdur. O yüzden koymayabilirsiniz de. Bu size kalmış bir şey. Ben de Urfa biberi vardı. Onları tabii ki de eldivensiz doğrayamazdım. Eldivenle bu şekilde doğradım. Eğer sizin de biberleriniz çok acıysa mutlaka eldiven kullanın. Ha, eğer e, biberiniz, acı biberiniz yoksa da onun yerine kırmızı pul biber de koyabilirsiniz acılık için. Biberlerimizi doğrama işlemimiz bitti. Onları da şimdi sosumuzun içine koyacağız. Bu arada bu acı sos turşusunu isterseniz ekmeğinize bana bana yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Benim onu da yapmışlığım vardır. Şimdi gene karıştırma işlemine geri dönüyoruz. Hepsini güzel bir harmanlıyoruz tekrardan. Gelelim sosumuzun içindekilere. Bir yemek kaşığı limon tuzu, bir buçuk yemek kaşığı Himalaya tuzu veya kaya tuzu. Ben kaya tuzu kullandım. Siz Himalaya da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir çay bardağı da üzüm sirkemizi koyuyoruz. Ve bütün malzemeler iyice harmanlansın diye tuzu, limon tuzu, sirkesi, yağı bir güzel içine işlesin diye karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra kırk dakika veya bir saat boyunca bu sosumuzu dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra tadına bakıyoruz. Eğer bir eksik falan varsa ona göre tekrardan ekleme yapıyoruz. Ben de burada bir saat kadar dinlendirdim. Tadına baktım ve tadı tam yerindeydi. O yüzden bir daha bir şey ilave etmedim. Kavanozlarıma bu şekilde doldurmaya başladım. Burada dikkat etmemiz şey, kavanozlarımızı ağzına kadar doldurmuyoruz. Bir parmak falan boşluk bırakmamızda fayda var.
Neyi yapayım?
Kavanozlarımız hazırlandı. Kapaklarına gelecek olursak onları da kaynatıyoruz. Sıcak sıcak hemen bir kuruluyoruz ve kavanozlarımızı sıcakken iki geri bir ileri olacak şekilde kapatıyoruz ki bir küflenme, bozulma, açılma, hava alma gibi bir şey söz konusu olmasın diye kavanozlarımız hazırlandı. Kavanozlarımızı karanlık serin bir yerde muhafaza ediyoruz. Açtıktan sonra ise buzdolabına alabiliriz.